القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Ve subhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allah. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, şehadeten münşiyeten min azabillah ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu da'ina ilallah. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ala hulefaihi râşidînel mürşidînel mehdiyyin min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdihi. خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان Allah تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فيا عباد Allah اتقوا Allah وأطيعوه إن Allah مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم Allah الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. صدق Allah العظيم. وعن أبي هريرة رضي Allah عنه قال: قال رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم: لا تمنعوا فضل الماء لتمنعوا به فضل الكلأ. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin ihvan-ı dini. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu bu dünyanın hakikatini bize beyan ediyor. Bu dünya nedir? İçinde yaşadığımız dünya, içinde yaşadığımız bu hayat nedir? Arkadaşlar, dünya lafzı, hani biz dünya kelimesini Türkçe'de yerküre manasında kullanıyoruz. Bu gezegen, bu gezegenin ismi olarak kullanıyoruz. Dünya, dünya bu gezegenin ismi.
olarak kullanıyoruz. Arapça arkadaşlar, ki kelimenin aslı zaten Arapça. Arkadaşlar iki mana muhtemeldir. Bir, en yakın manası vardır. En yakın, dünya, nusra gibi. En yakın, ismi tafzil, en yakın. Yani öbürü uhra, öbürü ahiret, burası dünya. Öbürü öteki, bu en yakın. Öbürü sonraki, sonraki hayat, bu yakın olan hayat, en yakın olan hayat. Bir bu manası vardır. Yakınlık manası. Bir de alçaklık, denaet manası vardır. Yani dünya gene ismi tafzil, bu sefer en alçak hayat demektir. En yakın, yakın olan hayat ya da alçak olan hayat, basit, değersiz olan hayat demektir. Dünya kelimenin manası budur arkadaşlar. Biz Türkçe'de gezegen ismi olarak kullansak da tabii o anlam kayması olmuş. Aslı orijinali, Arapçası manası budur. Bir, yakın hayat demektir veya alçak hayat demektir. Mevlamız Celle Celaluhu dünya hayatının ne olduğunu, hakikatini bize beyan ediyor. Estağfirullah. İ'lemû bilin. İ'lemû bilin. Bak. Allah'ımız Celle Celaluhu bize emir buyuruyor. Kullarım bilin. Bunu böyle bilin. Kafanıza yazın yani. Bilin. Kazıyın buraya. İ'lemû ennemel hayatü dünya. Ennema ancak el hayatü dünya, dünya hayatı. Arkadaşlar ennema li isbatil mezkuri ve nefi ma adahudur. Li isbatil mezkuri ve nefi ma adahu. Yani bu iş sadece böyledir, bunun dışında bir şekilde değildir demektir. İnnemanın manası budur. Li isbatil mezkuri. İnnemadan sonra ne zikredilecekse bu iş böyledir. Ve nefi ma adahu ve bunun dışında, bu zikrettiğimizin dışında ne varsa hiçbiri yoktur demektir. İnnema bu böyle kullanılır. İ'lemu bilin. Ennemel hayatü dünya. Ennema ancak el hayatü dünya, dünya hayatı. Dünya hayatı. Bilin bak. Dünya hayatı nedir? Bir. Laibun oyundur. Ve lehvun eğlencedir. Ve zinetün süstür. Başa döneceğim inşallah. Ve zinetün süstür. Ve tefahurun bir övünçtür, övünmekliktir, övünmektir. Ve tekasürün çoklaşmaktır, çokluktur. Tefahurun beynekum aranızda bir övünmektir ve bir çokluktur. Yani çok aranızda bir çokluktur. Fil emvali vel evlat. Mallarda, çocuklarda çokluktur. Dünya hayatı oyundur. Arkadaşlar çocuklar oyun oynuyor düşünün şimdi. 3 tane 5 tane çocuk oyun oynuyor. İşte oyunda diyorlar ki sen işte burası bizim ülkemiz, sen de bu ülkenin kralısın. İşte sen de sadrazamsın. Sen de işte efendim vezirsin. Sen şusun, sen busun diyorlar. Akşama kadar oynuyorlar. İşte o sadrazamlık yapıyor, öbürü krallık yapıyor, öbürü komutanlık yapıyor, öbürü karşı ordunun komutanı oluyor. İşte savaşıyorlar, harp ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Veya kız çocukları evcilik oynuyor. İşte o anne oluyor, o kız oluyor, o oğul oluyor falan filan böyle oyun oynuyorlar. Sonra akşam oluyor, oyun bitiyor, bitti. Ortada ne kral var, ne vezir var, ne sadrazam var, ne komutan var, ne anne var, ne evlat var.
Hiçbir şey yok ortada. Sıfır. Veya bir bilgisayar oyunu düşünün. O oyunda sen oyuncusun diyelim ki orada bir memleket var. Sen o memleketin sahibisin. Bütün bir sürü arazin var falan. Sarayların var. Sen o sarayların sultanısın, hükümdarısın, orduların var. İşte düşmanlarla savaşıyorsun falan filan. Sonra düğmeye basıyorsun. Elektrik ya programı kapatıyorsun. Ya da düğmeye basıyorsun, cihazın elektriğini kesiyorsun. Gücü kapatıyorsun. Ne oldu? Sıfır. Dünya böyledir. Arkadaşlar ağa olsan, paşa olsan, hani o oyundaki gibi dünyada sultan olsan, padişah olsan, kral olsan, sadrazam olsan, vezir olsan, komutan olsan, amir olsan, memur olsan fark etmez. Ağa olsan, paşa olsan veya tersi gariban olsan dünyada fişini çektikleri anda hepsi sıfırlanıyor arkadaşım. Yani mezar taşını biraz daha yakışıklı yaparlar. Mezar taşının aşağıdakinin hiçbir fonksiyon rolü yoktur. Mezar taşı yakışıklıysa, toprağın üzeri yakışıklıysa, mezar taşı kaliteli mermer kullanıldı, çok iyi işçilik yapıldı. Bunun aşağıya hiçbir tesiri yoktur. İşte üzerinde mermer yokmuş, böyle biraz böyle beton örmüş, tuğla üzerine hafif sıvamışlar falan, öyle ham duruyor böyle, kaba inşaat gibi duruyor böyle. Onun da bir rolü yoktur. Bu kadar, hiçbir şey yok. Fiş çekildiği anda İnnemel hayatü dünya, i'lemu bilin, ennemâ el hayatü dünya, dünya hayatı laibun, oyundur. Bir oyun nasıldır? Dünya hayatı öyledir. Hiçbir kararı yoktur. Hiçbir hakikati yoktur. Hiçbir gerçekliği yoktur. Yani hakikati gerçeklik manasında kullandım. Hiçbir gerçekliği yoktur. Oyundur. Dünyadaki ağalıklar, paşalıklar sadece o oyundaki ağalık, paşalık gibidir. Oyun bittiği anda hepsi sıfıra düşer. Hepsi aynıdır. Hepsi aynıdır. Yani oyun bittiği zaman hani arkadaşım bir tanesi kral olmuştu, öbürü sadrazam olmuştu, öbürü de çoban mesela. Oyun bittiği anda sadrazamla, kralla, çoban hepsi aynı seviyededir. Ya oyundayken ben kraldım, ona göre davranacaksın bana. Hayır abicim ya. Hayır. Hayır. İnnemâ ancak el hayatü dünya, i'lemû bilin, ennemâ ancak el hayatü dünya, dünya hayatı laibun oyundur ve lehun eğlencedir. Eğlence. Vakit geçiriyorsun işte böyle, yani keyifli vakit geçirme işidir dünya hayatı. Ve ve zinetün süstür. Süs. Ve zinetün süstür. Görünüşte bir yaldızdır. Parlak, cafcaflı. Ama görünüşteki yaldızın bir rolü yoktur içi sağlam değilse. Sadece bir kandırmacadır. İçi sağlam olup da dışı cafcaflı olmayan, içi sağlam olup da dışı cafcaflı olmayan, içi bozuk olup da dışı cafcaflı olandan daha kıymetlidir.
İçi sağlam olup da dışı cafcaflı olmayan, içi bozuk olup da dışı cafcaflı olandan daha kıymetlidir. Ve zinetün süstür. Ve tefâkurun beynekum, aranızda bir övünmekliktir. Övüneceğiz. Ben daha iyiyim, ben daha şöyleyim. Ve tekasürün, bak nelerde övünüyoruz. Ve tekasürün ve çoklaşmaktır. Yani bende daha çok, bende daha iyi, bende daha iyi, bende daha çok. Ne? Fil emvali mallar vel evlad çocuklar. Mal benim daha çok var. Benim 3 dairem var, benim 5 var, benim 7 var, benim şu kadar metrekare arsam var, bu kadar dönüm tarlam var, benimki daha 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 fazla, benim şu kadar bahçem var, benimki bu kadar daha fazla. Benim işte 100 hayvanım var, benim 150 hayvanım var, benim arabanın modeli bu, seninkinin modeli bu. Böyle aranızda, mallarda ve çocuklarda benim 3 oğlum var, benim 5 oğlum var. Bizim aşiret kalabalık, ben bir çağırsam 500 tane adam gelir buraya. Bizim sülaleyi sen biliyor musun? Dünya hayatı bunlardan ibarettir. Mevlamız Celle Celaluhu bizleri ikaz ediyor. Bakın <coughs> oyundur, eğlencedir, süstür. Aranızda çokluk yarışıdır, bir böbürlenme vesilesidir aranızda. Bunların hiçbirinin kıymeti yoktur. Hepsi fiş çekildiği anda, son nefes verildiği anda hepsi sıfırlanacak şeylerdir. Arkadaşlar çok basit bir misal söyleyeceğim size. Bir ev hanımı diyelim ki hane 5 kişi, bir ev hanımı diyelim ki hane 5 kişi. Bu ev hanımı eve yemek yapacak. Ne yapacak? 5 kişilik yemek yapar. İyi ama hani <coughs> her gün her gün bu kadar yoğun uğraşmayayım. Bir yemek yapayım, biz bunu 2 öğün yiyelim. O zaman 10 kişilik yapacak. Belki dışarıdan bir misafir gelir. Biraz fazla olsun, 13 kişilik yapar. Tamam, bitti bu kadar işte. Akşam yiyecekleri 5 kişilik yemekti. Hani ertesi gün de biraz yensin düşüncesiyle bir 5 kişilik daha yaptı. Bu makuldür. İnsanlık halidir çünkü. Dışarıdan bir misafir gelir. 2 kişilik yemek fazla olsun. 13 kişilik yaptı. Tamam. 13 kişilik yemek yaptığı zaman bunun bir mantığı vardır. Bunun bir mantığı vardır. Bir makullüğü vardır bunun. Bu tamam. Ama bu kadıncağız 100 kişilik yemek yaparsa ne dersiniz siz buna? Niye sen yapıyorsun 100 kişilik yemek? Kaç kişisiniz? 5 kişiyiz. Niçin 100 kişilik yemek yapıyorsun? Bir planın vardır, bir projen vardır. Komşularını ikram edeceksindir, kalabalık misafir çağıracaksındır. O ayrı mevzu. Hiçbir maksadın yok, hiçbir hedefin yok, hiçbir gayen yok. Sadece yapmış olmak için 100 kişilik yemek yapıyorsun. Niye yapıyorsun ki? Kadıncağızın emeğine yazık, harcanan elektriğe, suya yazık, <coughs> harcanan gaza yazık, harcanan malzemeye yazık. Ondan sonra o yemek bozulacak, çöpe atılacak, ona yazık. Yazık da yazık, yazık da yazık, yazık da yazık. İşte dünya hayatının çokluğu bunun gibidir. Abi sen 5 nüfussun. Senin yiyeceğin yemek 5 kişilik yemek. Niye 500 kişilik yemek peşinde koşuyorsun ki?
Sen 5 nüfussun, senin yiyeceğin yemek 5 kişilik yemek. Hadi tedbirli olayım 2 yemek olsun dedin, 10 kişilik oldu. Hadi biraz da fazladan olsun dedin, 13 kişilik oldu. Bak bunlar makul şeyler, burası kabul. Yani 5 kişisin diye illa 5 kişi gıdımı gıdımına yap, tamam. Hadi 13 kişilik yaptın. Abi niye 500 kişilik yemek uğruna uğraşıyorsun ki yani? Niye 500 kişilik yemek uğruna hayatını heba ediyorsun ki? Ama Mevlam ne buyurdu? Mallarda, evlatlarda çokluk. Dünya buydur. Benimki de ben daha çok yemek yaptım. Aynı bunun gibi abi. Kadın diyor ki ben bir ev hanımı diyor ki ben 100 kişilik yemek yaptım. Ben 200 kişilik yemek yaptım. Ben 500 kişilik yemek yaptım. Sonra hepsi çöpe. E sen de 500 kişilik çalıştın, kazandın, aklın sıra, sen öldün, hepsi çöpe. Fişin çekildiği anda, anlayın tabirimi, fişin çekildiği anda hepsi çöpe. Arkadaşlar Kur'an-ı Azimüşşan'da bakın dünya hayatı Mevlamız nasıl bize sıfatlandırdı. Dünya hayatı neymiş? Oyunmuş, eğlenceymiş, süsmüş. Mallarda, çocuklarda bir övünme, aranızda bir övünme vesilesi, bir çokluk vesilesidir. Mesela bakın dikkat edin, Allah Teala medhü sena buyurmadı. Aa öyle mi? Madem daha çok çalışın, daha çok evladınız olsun, efendim daha çok çevreniz olsun, daha çok paranız pulunuz olsun buyurmadı Mevla Teala. Ama Kur'an-ı Azimüşşan'da bir şey için ziyade istiyor Mevla. Bir şeyin ziyadesini istememizi emrediyor Mevla bize. Bunun fazlasını isteyin. Estağfirullah. Ve kul Habibim söyle. Rabbi ey benim Rabbim. Bak, Peygamberimize emrediyor. Böyle de. Böyle de. Böyle benden böyle iste. Rabbi ey benim Rabbim. Zidni beni arttır. Beni ziyade et ya Rabbi. Beni çoğalt ya Rabbi. Ne cihetinden? İlmen. Beni ilim olarak, bilgi olarak beni çoğalt ya Rabbi. Daha fazla öğrenmemi sağla ya Rabbi. Daha fazla bilgi sahibi olmamı sağla ya Rabbi. Bana öğrenme yollarını aç, öğrenme kapılarını aç, öğrenme imkanlarını aç. Daha çok öğrenebileyim ya Rabbi. Ey Peygamberim böyle dua et bana. Rabbi zid ve kul de, ne de Rabbi zidni ilmen. Ya Rabbi beni ilim olarak ziyade et, beni ilim olarak arttır. Bak öbürüne gelince beni mal olarak arttır yok, beni evlat olarak arttır yok. Benim çevrem artsın, forsum artsın, efendim itibarım artsın, şuyum artsın, buyum artsın öyle yok. Ama ne var? İlim artmak var. Arkadaşlar dünya hayatı oyundur, eğlencedir. Kendimizi buna kaptırmamaya çalışalım. Biz insanız, fıtratımız böyledir. Züyyine linnâsi hubbu şehevâti. Bize bu süsletildi, süslü geliyor bize, cazip geliyor. Mıknatısın metali çektiği gibi, mıknatısın metali çektiği gibi dünyada bizi çekiyor arkadaşlar. Bu bizim fıtratımızdan ve mayamızda var. Bu çok doğal, normal bir şey. Bakın bir şeyin doğallığı, normalliği başka, doğruluğu başkadır. Bir şeyin doğallığı, normalliği başka, doğruluğu başkadır. Bu çok doğal bir şey, normaldir ama yanlıştır. Niye yanlıştır? Dünya hayatı arkadaşlar oyundur, eğlencedir, süstür. Dünya hayatı insan gerektiği şekilde istifade eder. Haklar, hukuklar yerine gelecek şekilde, vazifeler yerine gelecek şekilde istifade eder. Ne gibi? Aynı o hanımın 13 kişilik yemek yaptığı gibi.
13 kişilik yemek yapar, yapması çok güzeldir, yapsın. Onun kocası alsın evine yemek, erzak getirsin, işte tertibatı, tesisatı hazırlasın. Bu kadıncağız da bunu yapsın. Burası çok güzeldir. Ama kullanım dışı olan 15 kişilik, 150 kişilik, 1500 kişilik yemek bu dünyaya da vebaldir, ahirete de vebaldir arkadaşlar. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet olundu. Kâle buyurdular ki, kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular. La temna'u fadlel ma'i, suyun fazlasını men etmeyin, suyun fazlasına mani olmayın. Le temna'u bihi fadlel keleyi, otun bununla beraber otun fazlasına mani olmuş olursunuz. Arkadaşlar burada bir sürü fıkıh hüküm var. Burada bir sürü fıkıh hüküm var. Ben teferruat yapacak değilim burada. Ama şu var, hani misal olarak söyleyelim. Diyelim ki bir tane arazi var. Yani umuma ait bir mer'a var. Umuma ait bir otlak var, bir çayır var. O umuma ait otlağın ortasında da senin bir tane kuyun var. Kuyu senin mülkün ama otlak hazine arazisi mesela. İşte çobanlar geliyorlar, insanlar geliyorlar, orada hayvanlarını otlatıyorlar. Peygamberimiz buyurdu ki suyu insanlardan men etmeyin. Senin suyundur. Sen önce kendi ihtiyaçlarını kullanırsın. Orası tamam. Senin suyundur. Önce kendi ihtiyaçlarını kullanırsın. Yani benim olan bir maldı. Ben hak sahibiyim. Yani ben dururken niye başkası olsun? Tamam. Ama sen ihtiyaçlarını kullandın. Kendin, hayvanların vesaire ihtiyaçlarını kullandın. Fazlasını insanlardan men etmeyin buyurdu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Mesela bu verdiğim misalde işte dışarıdan gelen çobanların, hayvanların o kuyudan istifadesine mani ne yapmayın? Olmayın. Niye o kuyudan istifade etmezlerse o zaman o çayıra gelemezler demektir. O çayırdaki ottan istifade edemezler demektir. Burada çok fıkhi hüküm var arkadaşlar. Burada çok fıkhi hüküm var. İnsan önce kendisinidir. Orası tamam. Mahruz olan, yani kuyudan suyu aldın, tasa koydun, o da zaten senindir. Onda da kimsenin bir hakkı hukuku yoktur. Ama ve lakin Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam âmmeden umumdan men etmeyin buyurdu. Hani böyle bir durumunuz varsa, böyle bir suyunuz vardır insanların istifade etmesi gereken yerde. Bununla alakalı hükümleri alimlere, hoca efendileri sorun, öğrenin inşallah. Ela nahsenel kelam meblegan nizam. Kelamullahi melikil azizil allam kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Estaizu billahi ve izâ kur'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semâvâti ve rabbil ardı rabbil âlemin. Ve lehul kibriyâ'u fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm. Sadakallahu azim. Barakallahu lena ve lisâiril müminine vel müminat. Vel müslimine vel müslimâte el ahyâ minhum vel emvât inneke karîbun mucîbud da'vâti bi hamdike. Selamun alel murselin. Amin. Elhamdülillah hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyihi fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. Estaizu billah.
İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme bardan anil hulefâil erbaati zevil karril celi ve şerefil ali seyyidina Ebi Bekrin ve Amr ve Osman ve Ali radıyallahu anhum ve an settetil bâkiyeti minel aşretil mübeşşereti rıdvanullahi aleyhim ecmaîn ve anil ammeynil mükerremeyn indallah el muhteremeyn inden nas Seyyidina el-Hamza ve Abbas radıyallahu anhuma ve an sibdeyni celileyni sa'ideyni şehideyni seyyidina Hasan ve seyyidina Hüseyin radıyallahu anhuma ve an sair sahabeti ve tabi'in lehum bi ihsanin ila yevmiddin rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn ve an sairil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahya minhum vel emvat inneke karibun mucibud da'vat bi rahmetihi erhamer rahimin. Allahümme ansur men nasarat din ve ahlul men khadalel müslimin. Allahümme ansur cuşel müslimin ve asakirel muvahhidin. Ve aktub sıhhate ve selamete vel afiyete aleyna ve alel huccacı vel guzati vel müsafirin vel mukimin vel hadirin vel gaibin. Fi berike ve bahrike ve hebâke min ümmeti Muhammedin aleyhim ecmaîn ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'dukum leallekum tezekkerûne ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un.
Allah أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا Allah، أشهد أن لا إله إلا Allah.